Maalesef hareketsiz bir toplumuz. Ee, yani
Türk Toraks Derneği KOAH Çalışma Grubu tarafından düzenlenen öncülüğünü Profesör Doktor Alev Gürgün'ün yaptığı seminerde hastalığın nedenleri ve tedavi yöntemleri üzerinde konuşuldu. Hastalığın kırk yaş üzeri her beş kişiden birinde görüldüğü ve her yıl üç milyon kişinin hayatını kaybettiği belirtildi. Hastalığın düzenli ilaç kullanımı ve düzenli yürüyüşle tedavi edilebileceği vurgulandı. Hastaların sorularını yanıtlayan Profesör Doktor Gürgün, KOAH hastalarının yaşam kalitesinin yürüyüşle artacağını belirtti.
Kronik obstrüktif akciğer hastalığı, süregen, müzmin, tıkayıcı bir akciğer hastalığından söz ediyoruz. Özellikle ilerleyici nefes darlığı, öksürük ve balgam çıkarma yakınmalarıyla beraber giden bir hastalık bu. Sigara içen kişiler temel olarak bu hastalığa yakalanıyorlar. Ee, diğer tütün ürünleri kullanan kişilerde de yine bu hastalık ortaya çıkabiliyor. Aktif olan bir toplum değiliz. Az yürüyoruz, az hareket ediyoruz ama bu çok önemli. Hem KOAH'ın önlenmesinde, hem tedavisinde hem de diğer kronik hastalıkların önlenmesinde mutlaka her gün otuz dakika tempolu bir yürüyüşü de tedavinize katın ya da yaşantınıza katın diyoruz.
Seminerin sonunda katılımcılara KOAH taraması yapıldı ve adım ölçer hediye edildi.